Tamam Yılmaz abi, başlayabilirsin. Bir müşterimizin tavsiyesi üzerine Yılmaz abi bize ulaştı. Köşede duran yarı otomatik topmatiği bize gönderdi. Haznesi kırıktı, değiştirdik. Motor ayarını yaptık. Kaşık, kürek. Şu anda gelip teslim aldı bizden. Biraz daha hız ayarını aç istiyorsan abi. Elinde köşede bozuk makinası, tamirlik makinası olan varsa bize ulaşsın. Bakımını yapalım. Güzel güzel sarın. Bir tanesini açar mısın abi? Dibine kadar dolu, süngerine kadar.